Arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün hava Antalya'da kapalı bir hava var. Bu tarz havalarda kuşları uçursam mı uçurmasam mı böyle e, tereddüt yaşıyorum. Bir saate kadar yağmur yağacak. E, yağmur yağmadan e, aslında kuşları uçurmak istiyorum. E, yağmura yakalanmadan kuşları uçmasını istiyorum ama bir yandan da böyle tereddütlerim var. Ne zaman böyle tereddüt yaşasak e, uçumlarda problem oluyor. İnşallah bugün olmaz. Uçuracağız ama. Çünkü e, önümüzdeki hafta komple yağmurlu. E, işte yağmur aralarında fırsat buldukça kuşları uçurmaya çalışacağız. Şimdi kuşlarımıza gidelim. E, önce iki tane bekar erkek yavru şeyi, e, bekar erkek ekelere, sonra da e, iki tane yavrumuz var. Onları uçuralım. Bakalım uçacaklar mı, ne yapacaklar? Hep beraber izleyelim. Kuşlarımıza geldik. Birinci etapta uçuracağımız bu mavimiz. Bu da dumanlımız. Evet, kümesin içinde <clears throat> yakalayamadık. <coughs> Direkt kendileri kümesten fırladılar, kalktılar. Uçuşa geçtiler. Kanatlarında hafif nem var. Bakın dostlar, çimenlere bakın. Çimenlerde de nemleri, su damlacıklarını görüyorsunuzdur. Şöyle yerimize oturalım. <clears throat> Evet, atmacamıza bakın dostlar. Atmaca da direkt yanımızdaymış. Hemen şurada <laughs> ağaçların arkasından kalktı. Herhalde orada bir tane kumru veya serçe bir şey yakalamıştı. İşte ben bu kapalı havalarda bu atmaca e, <clears throat> probleminden dolayı pek kuşları kaldırmak istemiyorum ama e, önümüzdeki hafta komple yağışlı. Hava ne kadar karanlık görüyorsunuz. Hafiften şu anda yağmur da atmaya başladı. Şöyle kuşları görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Zorlamayacağız kuşlarımızı. Bu havada yani uçmak istedikleri kadar uçup gelip inecekler. Ama maşallah yükseldiler. Artık atmacanın korkusundan mı yükseldiler yoksa e, içgüdüsel olarak mı yükseldiler bilmiyorum. Dediğim gibi önümüzdeki hafta e, komple yağmurlu olmasaydı ben bugün bunları uçurmayacaktım. Önümüzdeki hafta uçurmaya fırsat e, olmayabilir. O yüzden bugün hava kapalı da olsa kaldırmam gerekiyordu. Kaldırdım. Ama dikkatli olacağız. Evet, kuşlar hızlandı. İnşallah kadraja sığıyordur. Dostlar biliyorsunuz bu mavi iki yaşına kadar hiç uçmamış bir kuştu. Ee, dumanlıya ayak uydurmada problem yaşıyordu. Ama şükürler olsun e, kilosunu verdi. Ve dumanlıya da artık ayak uydurmaya da başladı. Güzel güzel e, uçumunu almaya başladı. Güzel güzel uçuyor. Şu ana kadar bir... E, ya ilk başlarda tabii biraz zorluk çıkardı, zorluk yaşadı ama ben e, daha fazla beni zorlar diye düşünüyordum ama daha fazla beni zorlamadı. Bak. Şu anda da üzerine koymaya başlamış dostlar. Bizim burada uçak gürültüsü e, olmazsa olmazlarımız.
Evet, mavi ve dumanlı uçumlarda artık üzerine hem dakika olarak hem de e, oyun olarak üzerine koymaya başladılar. <clears throat> Dumanlı daha öncesinden kafa kaldırıyordu ama sonra maviye ayak uydurduğu için kafa kaldırmaları azaltmıştı. O da ikili ikili takla dönüyordu. Şu an memnunum ben. Birbirlerine güzel güzel ayak uydurdular. Mavi kilosunu verdi. <clears throat> Kara bulutların arasında uçuyorlar. Evet, gördüğünüz gibi. E, dumanlı tekrardan kafa kaldırmaya başlamış. Mavimiz de dumanlıya ayak uyduruyor. Uçumları, gezmeleri, yükselmeleri şu an e, istediğimiz gibi. <clears throat> İlerleyişlerini de tahmin ettiğimiz gibi ilerliyorlar. Şimdi biraz yüksekteler dostlar. Biraz alçalsınlar, tekrardan videoyu açıyor, açalım. Evet, alçaldı kuşlarımız.
Evet, kuşlarımız geldiği yerlerine indiler. Şükürler olsun başlarına herhangi bir kaza bela gelmedi. Şu anda gidip sadece bir parça ödül e, yemi atacağım dostlar. E, sonra yerlerini kapatacağım. E, yavruları çıkarıp uçurmaya devam edeceğiz dostlar.
Bakın dostlar, kuşlar daha yeni indi. Ama atmacamıza bakın. Size atmacayı göstereceğim. Demin buradan kalktı gitti. Şimdi evin arkasında ama şu an göremiyorum. Azıcık bu tarafa gelince hemen göstereceğim size. Hatta kuşlara doğru gidersem görebilirim belki. Değerli dostlar, şimdi sıra iki tane küçük yavrumuzda.
Yavrularımızı da kaldırdık. Yerimize geçelim. Kargamız uçuyor. Yavrular nereye gitti? Aa, buradalar. Yavrularımız tehlikeli sularda yüzüyorlar ama böyle yüze yüze yüzmeyi öğrenecekler. Bakın buradalar. Arka tarafta geziyorlar. Yani şu önümüze bakın ne kadar açıklık. Şurada gözümüzün önünde gezmiyorlar. Şöyle arkamızda geziyorlar. Yani niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Hep istediğim şöyle gözümün önünde bu tarafta uçsunlar. Başlarına bir şey gelebilirse mücadele, şey, müdahale edebilecek durumda olayım istiyorum ama maalesef hayatta her zaman istediğimiz şeyler olmuyor. Dumanlı kardeşler de arka taraftan çok yükseldi. Gözle göremiyordum. Bir tanesi gitti. Evet. Evi yanlış yere yapmışız dostlar. Evi bu arka taraf yerine şu arabanın durduğu yere yapsaymışız. Ee, o zaman öyle düşünemedik. Şöyle düşündük. Evi dedik arka tarafa, yani şu an olduğu yere yapalım. Ön tarafımız komple açıklık. Kuşlarımız da bu ön tarafta uçar diye düşündük. Güzel güzel seyrederiz diye düşündük. Ama işte dediğim gibi her zaman düşündüğümüz ve istediğimiz şeyler olmuyor. Kuşlarımız arka tarafta uçuruyor, uçuyor. Ama bu işte sökülme aşamasına kadar. Söküldükten sonra dostlar zaten hedefe gelip oynayacakları için e, Güzel güzel seyredeceğiz ama tabii bu sökülme aşamalarında kuşlar hem e, geniş uçtukları hem de arka tarafta uçtukları için göremeyebiliyoruz. Aferin sana. Fark ettiyseniz e, önceki kadar heyecanlı değiller. Heyecanlarını biraz yendiler. Dediğim gibi bunlar uça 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 dostlar heyecanlarını yenip kendilerini geliştirecekler. Ve heyecanlarını yeniyorlar, kendilerini de geliştiriyorlar. Evet. Evet. Evet, kuşlarımız da geldi, yerlerine indiler. Bunlara da böyle hafif bir ödül yemi, ödül maması gibi e, hedeflerine yem atayım, sonra geleyim dostlar. Şunlardan da bir fotoğraf alabilirsem alayım. Değerli dostlar, kendinize iyi bakın. Esen ve mutlu kalın.